Gidiyorum, geliyorum, bakıyorum siz oradasınız.
Şu monitör kapanmış ama.
Bir saniye açıyorum. Denizdeki petrol ve petrol türevli atık yağları temizlemek. Aynı zamanda katı atıkları temizlemek. Biz bunu şöyle yapıyoruz. Bu petrolleri temizlemek için kullanılan bir bez var. Bu bez sorbent bezi. Bu sorbent bezin içerisinde melt blow adında bir madde var. Melt blow maddesi maskenin içerisinde de bulunmakta. Biz bunu tespit ettik ve biz bu bezden, maskeden çıkardığımız melt blow maddelerini dikerek bir bez haline getirdik. Bu bezi de kendi tasarladığımız filtremize yerleştirdik. Bu bizim kendi tasarladığımız filtremiz. Aynı zamanda bu filtrenin içerisinde kendi bezimiz bulunmakta. Şu şekilde. Olası bir yani şöyle, bu bezin, bizim kullandığımız bezin özelliği yağı emip suyu itiyor. Bu hidrofobik olduğunu gösteriyor. Bu şekilde siz kirli suyu ne kadar koyarsanız temiz olarak çıkar. Aynı şekilde olası bir deniz veya tanker kazasında petrol çok hızlı yayılır. Biz de bunu engellemek amacıyla şurada gördüğünüz gibi petrolün etrafını çevrelemeyi düşündük. Bunu çevirdiğimiz zaman hem kilitleriz hem de kilitlediğimiz yeri temizleyebiliriz. Biz bu çevrelemeyi şu şekilde yapıyoruz. Bizim renk işlememiz var. Yani görüntüyü algılayıp rengi işleyebiliyoruz. Bu şekilde 4 farklı formatta algılayabiliyoruz. Bunu algıladığımız zaman biz X ve Y koordinatlarından mesela veri alıyoruz. Objenin X, Y koordinatlarını alıyoruz. Kendi koordinatımız 0 ve karşımızdaki koordinatları karşılaştırdığımız zaman iki vektör arasındaki açıyı hesaplayarak yuvarlak çizebiliyoruz. Aslında biz kare olarak çiziyoruz. Ama o denizde akıntı veya rüzgar sebebiyle yuvarlak olabiliyor.
Hangi okuldu?
Karatay Anadolu Lisesi.
Antalya.
Evet. Antalya.